Kameraya bakayım. Merhaba de bakayım kameraya. Sen ne istiyorsun sen? Sen yaramazlık mı ediyorsun sen? Ha? Oo, hoş geldin. Benim benekliş köpeğim Joe'm. İlker amca nereye gitti? Amcan nereye gitti amca? Gel bakalım neredeymiş. Mahalleye bir çıkalım. Teşvik yapalım.
Hadi görüşürüz.
Kamera yakaladı paparazzi. Yakaladı.
O benim be. Eyvah. Ayşe Hanım rezil olduk mahalleye. Olduk bak kameraya çık.
Bana bak, 36 yılın üzerine bir balkon temizliği, hepinizi taramalıdan geçiririm ha.
Tamam.
Coşkuyu vermeyin.
Söylüyor ha. Canlı yayın.
Buralar
Bir de söylüyor bak.
Sigara vereyim mi?
Söylüyor bir daha ha.
Bunun adını çapulcu koy. Gidiyor da kumlanıyor, kumlanıyor, simsiyah oluyor. Çapulcu.
Hayat müşterektir.
Oo,
Hayat müşterektir.
O taşınır mı?
Balkon da cam da silinecek.
Yok yok, bizde öyle bir şey yok. Boşuna çekme.
Vallahi <laughs> şey
Bana bak. Konuşturuyor bizi ha.
birisi kırık diye kollu kaytarmış. Mahalleye çıkayım bakayım ne var ne yok. Senin anahtarın?
Var var ben anahtar.
Biraz sonra gelirim şimdi. Gel. Nereye gideyim? Senin nereye gidiyorsun? Hadi yürü gidelim. Bakalım ne yapıyor şey. Zeytin evde mi? Bak bak senin şey nerede? Kardeşin nerede? Her taraf. Yürü. Bir mahalleye bakalım ne var ne yok. Bak bak bak, zeytin nerede zeytin? Zeytin nerede zeytin? Zeytin çok oldu görmedik. Yürü bakayım gidelim ki zeytini bir bakalım. Yürü gidelim zeytine bir bakalım. Bir de hava almış olur. Oradaki.
Tanıyor beni, tanıyor. Kocaman.
Zeytin. Gel Zeytin'im gel.
Kim gelsin?
Zeytin.
Zeytin gel sen videoya çekiyorsun. Emine Hanım.
Zeytini seveyim. Süpye nerede? Yok evde.
Sübyanım yok. Çocukları geldi.
He gitti. Seninkiler gelmedi mi daha?
Yarın Berk gelecek. Özgür de pazartesi protokol oluyor ya salı günü. Çarşamba bayramda ulaşma oluyor ya.
Ha tamam.
Ondan sonra gelir.
Ha, İyiyim teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin? Sesini duydum, öyle gelsem mi görmesem mi dedi. İlker neredesin diyordu.
Ben yukarıdan sesleniyorum. Çamaşır ütüledim.
Aa, serbest bırak.
Bak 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 bak. Gel Zeytin gel gel.
Zeytini Özgür aşı yapacak.
Sen ona bağ almadın mı?
Ha?
Abi daha bağ almadın mı sen buna?
Aldı aldı.
Var var. Var da bunu geçici olarak şimdi daha çabuk oluyor.
Gel bakayım Zeytin gel. Gel gel bir seveyim gel.
Sen onu şeyde denize çekeceksin. Orada oynuyor.
Denizin kenarında mı?
Orada bırakıyorum.
Gel bakayım gel.
Gel götürelim denizin.
Çünkü burada arabalar var ya, yola çıkar bilmiyorum.
Yok yola çıkar orada şey etmez.
Ama orada çok oynuyor.
He, orada özgür kalıyor ya. Zeytin gel bakayım annem.
Gel çöpleri göstermeyelim. Gel Zeytin gel.
<laughs>
Yok fark etmez, zeytini çekiyorum.
Güzel.
Zeytini çekiyorum zeytini. Zeytini çekiyorum zeytini.
Pati verdi, veriyor.
Benim bebeğim vallahi. Ben bunun yüzüne ana dur dur
Dur dur çağır dur.
Alışacağım.
alıştım, yok yok şey etmiyorum.
Gel gel.
Tırmalıyor.
Ver pati ver pati
Aha
Pislesin.
pati pati.
pati ver pati ver.
Pati ver, hani nerede pati?
Ha, oyunu bak oyunu bak ya bak.
İki elini birden veriyor.
<laughs> Denizde en iyisi denizde. Öyle bir oyun yapıyor sabahları.
Denizde özgür kal. Gözünüz aydın oğlun gelmiş.
Evet sağ ol. Bolu'ya gittiler. Bolu.
Bolu'ya gezmeye mi?
Orada ne vardı orada?
Panayır. Panayır mı?
Hayır değil mi? Uzun göl nerede?
Ha.
Ha şey Gölcük'e gittiler.
Ha oraya gittiler. Ha, oraya.
Gölcük Gölü'ne, Bolu Gölcük Gölü'ne gittim oraya bir sefer. Çok güzel orası ama.
Orası güzel biliyorum tam şey ya.
Evet ben de gittim.
Kalabalıktır orası.
Şimdi kalabalık ya o kadar olmaz. Soğuk ya hava.
Ha,
Veya da yukarıda yani Bolu şey ya.
evet gelmez o zaman.
Ama güzel yer.
Hadi, hadi denizde görüşürüz.
Tamam hadi.
Hadi.
Ben de çıktım dedim.
Tamam, iyice üşüdüm, dondum da.
Çık. Evet, ben de ütü yapıyorum sabah. Sabah belediye. Ütü biraz şey vardı. Baklava yaptım.
Hazır yufkadan mı?
He, tatlı yani böyle şey.
İyi, ay ben de mi yapsam ya?
He?
Ben de mi yapsam? Şekerpare tariflerine falan baktım da.
Benim eşim sevmez o şekerpareyi, şeyi sevmez.
Kadayıfı.
Kadayıf yer. Ama öyle şekerpareymiş, Kemalpaşa'ymış öyle şeyler yemez.
Kendim yapacağım. Şekerpareyi hazır almayacağım.
Hazır da olsa yemez, öbür türlü de yemez. O kuru kurabiyeyi sever ama öyle şeyleri sevmez.
Ha.
Şekerli olan, öyle hamurdan olan şeyleri sevmez.
Ha.
O illa ya baklava olsun.
Şerbetli tatlı.
Şerbetli tatlı baklava türünü ve kadayıf sever. Başka bir şey. Onda hazır yufkada.
Şimdi arkadaş da ne yapmış biliyor musun? Hazır yufkaya kadayıfı işte yağlamış etmiş fındığını cevizini.
Ha, ben de gidecek.
Rulo gibi yapmış.
Ben de yapacağım. De şimdi bekliyorum, gideyim dedim, adam biraz dinlensin ondan sonra gideceğim dedim kadayıf.
Ay o kadar güzel olmuş mu?
Benim eşim de çok sever ama yufkayı kendim açacağım. 2 tane yufka yeter ona, açarım kendim.
He he.
2 tane hamurdan açarım.
Ay o kadar güzel olmuş.
O
Ben sana anlatamam. E madem yufkan vardı iki tanesini ona ayırsaydın.
güzel oluyor. Yok, onu eşim sevmiyor öyle hazır yufkadan kadayıflı olanı.
Kız hazır yufka dediğim şeyden baklavalık yufkası.
Ben baklava yok. Tamam, onu öyle sevmiyor.
Ha şey nişastalı oluyor ya.
İlla kendim açacağım onu. Açtım bir sefer yapmışım, kıtır kıtır olmuşmuş.
Ha beğendi tabii tadı damağında kaldı.
Hoşuna. Evet. İş.
Bizimkiler el açmasını bilmeyince hoşlan.
Ya diyorum ya, önceden çok yapıyormuşum, şimdi hiç yapmıyorum.
Ben pek beceremedim. Evet, bir de sen de şimdi bal tutan parmağını yalar usulü.
Önceden.
E sen de bir lokma canın istese şekerin çıkacak.
Yiyorum yiyorum.
Ye, ye ye boş ver.
Eskisi gibi değil.
Yoğurtla ye. Tarçın dök bol bol.
Şekerim çıkacak, onu yeme bunu yeme.
Sütle ye.
Karnımız acıkıyor da. Gerçi <laughs> bu ara biraz kilo almışım.
Aman ona da yiyecek. Yok be iyisin maşallah.
<laughs> Yok yok, kilo almışım.
Ne ki.
Var var, 3-4 kilom var fazla. Zöhre gelse anlar. <laughs>
Anlar. O da gelemedi. Aramadık da hiç ne yapıyor ne
He, ben de aramadım, o da aramadı. O beni zaten aramaz. Zavallı neyle arayacak? Ki?
bilmiyorum ki ne aramış.
Ara, bilir bilir. Ara. Ha yok, isim olarak belki telefonuna yazmadıysa. Şimdi belli değil. O kadar da şey değil de yapar yapmak isterse.
Hayırlısı.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok. Emine ne yapıyor? Misafirleri gelmiş mi?
Herhalde geldi. Hiç aramadım ben.
Kimin?
O da aramadı.
Kim kardeş?
Erkek kardeşi.
Ha, evli olan.
Gelinleri. Evli zaten. Onlar üç kız bir oğlan herhalde.
Ha.
O dedi seviyor buraları. Şurada bir de Emine, Fatma Hanım vardı. O da gelmiş.
Ha, gördüm, sesini duydum dün. Video da çektim zaten.
Evet.
Bu Fatma da gelmiş, Fatoş da gelmiş.
Ha, bu da gelmiş ama bunlar görünmüyor. Soğuk ya. Dışarı çıkamıyor.
O kadar da bugün soğuk oldu. Dün de soğuktu ama o kadar değildi.
Evet.
Bugün daha soğuk.
Ben üşüdüm dışarı çıktım inan ki.
Belki şey edecek. Yok, kimi yerlere yağmur yağıyor. Hava durumunda dedi. Çoğu yerlere yağmur yağıyormuş.
İnan ki ben de var ya şimdi üşüdüm de çıktım.
Ben de şu.
Bak.
Yok. Bak o çekiyorum onu da.
Ha, bunu da çek. Gel Betiş. Gel gel.
Ama nasıl havlıyor da ha.
Niye biliyor musun? Kayınvalidem diye bana havlıyor.
Ha.
Çekeyim de ne vereceğim? Ama vermiyorlar kızlarım ona.
Geçti. Normal.
<laughs> Araba geliyor yine.
Gelsin, kenara çekileceğim.
Güzel renkleri niye alışmışız biz aynı renklere? Fıstık yeşil.
Fıstık yeşili daha koyu.
Daha koyu. Yeşil yani.
Ha, ne bileyim.
Fıstık yeşili, çam fıstığı rengi.
Ay bak şey çiçekleri vardı baksana.
Ay bunun çiçekleri çok güzel olmuş.
Evet, harika olmuş. Aa, Adnan Bey.
İsteyecektim adamdan, unuttum biraz.
Şey Adnan Bey'den. Evet, bunlar Bodrum çiçeği değil mi?
Sürekli açıyor. He, sürekli açıyor biliyor musun?
Bodrum papatyası.
Şu baştakinden bende var da.
Evet. Şunlar rengarenk. Benimkiler tutmuyor ki. Kuruyorlar benim orada.
Güneş güneş görmesi gerek.
Onların buraya güneşe. Bak o beyaz.
Çok güneş. Sarı papatya bile çok güzel.
Aa, şeylerin de bile.
Hepsi çok güzel.
Bak bak bak. Evet.
Baksana. Şunların renk uyumu çok güzel.
Evet. Çok güzel olmuşlar.
Aa, maşallah ne var.
Şeyin İbrahim Beylerin orası da öyle. Adnan Bey gelmiş ayarladı buraları, temizledi biraz ya.
Evet evet. Geldi.
Gel.
Kataraktan ameliyat olmuştum. Ben de sordum. Benim de olmam gerekiyor ya.
He.
Kolay oldu diyor.
Ay. Çok güzel çiçekler. Şeydi. Çok güzeller olmuş.
Emine Hanım da gelmiş şu. Bayağı.
Emine Hanım kim?
Şu.
Şöyle.
Bu öğretmenlerine bir aldı var ya Hatice'nin.
He, onlar nereli?
Onlar şurada Hava Hanım vardı biliyor musun?
Yok.
Onun kız kardeşi. O sattı gitti, bu Gülten Hanımlar aldı Sedat Beyler.
He.
Onun bacısı da burayı aldı. O önce almıştı o. Şimdi o orayı sattı ama Migros'un orada kendine havuzu mavuzlu buradaki parayla oraya yaptı.
Şeydeki Kocaeli Migros'un.
Evet.
Vallahi bunlar nereli bilmiyorum. Kızına şey İskenderunlu birine verdi. Kızı da kız kardeşiyle elti.
Şey de Nurten nerede? Normal öyle çok oluyor.
Bizdeki kız kardeş iki elti olacaktık ama yok.
Kısmet olmadı.
Yok canım istemedik. Biz böyle bile içiydik.
Oluyor yani, yapacak bir şey yok.
Bak şu çamdaki bu çamda ne güzel oldu.
Ama çiçeklere bayıldım.
Kestiler orayı. Fırtınada bir de fırtınada bir zarar görecek diye korktular.
Açıldı. Kim kesti ki? Yeni mi kestiler?
Fırtınadan sonra şey kestiler. Levent Beylerin bitişiğindeki bir sürü odun yaktı vallahi yaktı.
Şey, Fikretler. O zaten odun yapıyor devamlı. Odun da yakıyorlar.
Evet.
Levent Beyler.
Doğalgaz var ama yakmıyoruz diyorlar.
Şuradan gelelim yere, Levent Bey'i kızdırmayalım. Adamcağız 40 yılın başı balkonu yıkıyor.
Ne? Ha. Aman hayat müşterek yıkasınlar.
Dedim ne demek diyor. Kızdırmayın beni. <laughs>
Öyle mi der?
Dedi dedi. <laughs>
Aa,
Ben bir şey yapmıyorum. Yok bizde öyle bir şey değil. Dalga geçeceğiz. Ama bak burayı kapamış, burayı da kapattılar ya, açıktı önceden. Böyle güzel oluyor.
kapatınca iyi oluyor canım.
Hmm.
Hem tertemiz oluyor geldiğinde işte bu kadar fazla olmuyor.
Hmm. Yok. Yok aynı toz oluyor ya.
Oluyor ama açık gibi olur mu hayatım?
Ben mesela ne kadar şey ettim. Dur hala yürüyelim dolaşalım, buradan geçeriz sonra.
Hadi gel geçelim. Ne güzel görünüyor bu Seval. Şuralar.
Çok.
Gerçekten.
Yürüyüşe çıktık.
Türk bayrağımızı da çek.
Şey, Yüksel Hanım'ı görmedim, evde miydi?
Islık çaldım sesi çıkmadı.
He.
Bana dediydi bugün saçımı biraz düzelt benim diye. Duşa gireceğim kadın çağırırsa diye duşa da giremedim. O da hani aramadı. Ben de ıslık çaldım sesi de çıkmadı.
He. Ha, Süpiyeler bana resim çekseydiler ya.
Ay ya arayıp söyleyelim.
De, yok ama nasıl yükleyeyim? Yükle.
O sana çekip sana
Yolla yarım 10 dakika öyle şey çekilmiyor, olmuyor. Yüklenmiyor, zor.
ay bilseydin şunu verirdin çeker alır gelirdim.
<laughs> O taraflara gittim çünkü. O tarafları gezdim, güzel. Çok güzeldir oralar. Bir sefer gittik artık Esra Hanım.
Göynük müydü ya? Göynük herhalde.
Göl, Gölcük mü ne deniyor?
Göynük.
Ben de bilmiyorum. O taraflara gelmiş veya insanlar herhalde.
Gelmişler.
Bak yukarı doğru gidelim. Ora bir soğuk, bir soğuk sana.
Nere?
Ay,
Onun evinin bu tarafı soğuk olmaz öyle. Ha, rüzgar denizden vuruyor.
çok soğuk.
Yok yok, yağmur yağıyormuş ya başka yerlerde.
İşte onun serinliği de bize.
Burada yok. Tabii tabii. Zaten soğuk olmadığı zaman yok ki biz.
Ha.
Bu ne?
Açıyor ya hatim çiçeği.
Ha, ben pek aram yoktur.
Komşu da şey ekmiş.
Ne?
Neydi adı ya? Ebem gömeç.
Onlar şeydi, ebe gömeci.
Ay ne kadar güzel.
Çay.
Her şey oluyor ya. Çayı neye iyi gelir?
Çay valla ödem medem diyorlardı. Şey diyordu, koronada onlardan için dediler, korona zamanı. O içerideydik ya. Ben de gittim aldım. Öyle bir acı. Öyle bir acı ki.
Çok az koyacaksın canım.
Ben bilmiyorum tabii ki. Kattım yaptım. Ay bir acı oldu. Ay dedim seni.
Bir tutam koyacaksın.
Ha bunlar, bu evlerin hepsi tutuldu.
Hep satmış da toprak ne kadar güzel görünüyor.
Ha, koydular bahçeye koyacaklar ha.
Değil mi? Ay taşıdılar sabah beri. Bu arttı herhalde.
Ha. Artmaz ya artsa. Ortadaki değil de yanlardakinin veya yeri var.
Ha ha bu yan bu tarafta.
Ha, onlar pahalıdır, orta ucuzdur da. Şu şey küçücük bir yer diyorduk da. Gerçi şimdiki evler küçük ama.
Artık küçüktü sizin evler gibi bizim evler gibi ev yok şimdi.
Yok yok yok.
Minnak minnak.
Ha. Emre'nin arabası orada mı? Yok, var Emre'nin arabası. Bir de kırmızı araba var yanında.
Gel.
Yok.
Gel.
Ha?
Gelmiş herhalde kardeşi.
Ha?
Aramadım da bir daha.
Kırmızı araba var. O ne be?
Görünce şeyde bagajı açmış geldi geliyor.
Ha.
Çiçek mi aldı fideni aldı.
Kim o? Ha, şeye gelmiş.
Ay,
Çiçek almış anam o Meyremler almıştı ondan.
aha.
Ben de adama desem de gitsek alsak biraz. Hem çiçek alalım hem de.
Aman dolu var ondan. Al da ondan dikiver. Ne o şey.
Hem şu. Tamam.
Telefon mu oldu?
Ha.
Rutin görüşmelerini yap.
<laughs> Bütün görüşmesin. Ha, bak İsmail Beyler, Müjgan Hanımlar ne kadar güzel yapmışlar kapılarının önlerini.
Ya seninkini göremiyorum.
Diyor.
Bir bu güzel bir de yükselinki gerisini sil at.
Ama bu
Şeyinki de düzenli. Bizimkini hele var ya Haydar'a dedim.
ne kadar güzel ama.
Yakında şey çağıracağım dedim.
Yok yok, şeysi de güzel olmuş.
Belediyeyi burada çöpe vardı. Gelsin temizlesinler dedim. Hiç sesi çıkmıyor.
Çocuklar geliyor yaparlar. Yapabildiğin kadar. O kadar kendinde. Aa, bu şey değil mi?
Yok, ben evin içi Ha, mor salkım.
Ne deniyor bu?
Çok güzel.
Mor salkım mı? İsmi aklıma gelmedi.
Mor salkım.
Mor kokuyor mu?
Harika kokuyor. Benim vardı bundan da. Kestik. Bu kadar çok. Böyle ilkin yaprak yapıyor.
Hatice abla yok, Hatice ablanın evinde.
Bu da şey Fatma'nın, bak onlar da ne güzel düzen koydular.
Fatma ne yapıyorsun burada? Belliyorsun.
Elma dikiyor. Elma diktiler. Elma ağacı.
Elma ağacı mı?
Hı.
Toprağı kazımışlar.
Ha, buraya da ne ekeceklerse çileklerini düzelttiler şeylerini.
Ha.
Maydanoz falan ekmişlerdir.
Şuralara ekmişler.
Güzel çıkıyor.
Ama orada şey ortada ya.
Biçti, bir poşet götürdüler.
Nere?
İstanbul'da bir geldiler. Bir sürü.
E ne yapsın?
Öyle güzel olmuştu ki ben de arada bir soruyordum. Söyledim size.
Ay Hatice ablamız yok.
Gelmiyor da ya.
Niye gel?
Fatma diyor soruyordu kız okey arkadaşlarımız gelmiyor mu sorsana. Zühre'yi soruyor, onu soruyor.
He, okey mi oynayacakmış Fatma Hanım? Ha, şey de gelmedi. Tülay da gelmedi.
Tülay da gelmedi. Bu bayan gelmiş. Çoluk çocuk gelecek. Ben eşimle geldim diyor. O da şoktan bir sürü bir şeyler ısmarladı bir araba getirdiler. Gittiler.
O araba onların değil mi?
Değil. Bir başka bir yere.
O zaman ha,
Var çocuklar. Bunlar otobüste gelmişler. Çocuklar hepsini Üşümüyorsun değil mi?
evet. Biraz içimi
Gel dönelim mi hemen? Yoksa orada daha soğuk.
o yanı daha soğuktu, dönelim. Vurdu vallahi sıcaktı. Şu polis niye geldi? Bize mi geldi? Gel. Çekeyim seni.
İyi işte arada bir gelsinler.
Evet, çekeyim. Kimse yok ki lazım. Polis.
Gel, bu sene hep geldiler.
Geldi mi?
Ha. Hep geldiler, öğretmenler sitesine de hırsız girmiş ya.
Gel. Geçen sene.
Yo, bu sene de girdi.
Bu sene de mi orası?
Televizyonları filan çaldılar hep. Bu sefer de televizyon çalındı.
Anne.
Hatta bayan dedi bize de yanımız dedi. Bu yan bu yan girmiş bize de girdi mi gibi. Geldik bizim kütüklüydü diyor. Beğenmemişler diyor. LCD'leri toplamış gitmişler.
Ha.
Ah, Fatma
Bakın ezeceğiniz bizi kız.
Herkes üşüyor, çıkamamış dışarıya. Kimse yok. Ben hepsi birden mi gitti bile. Ta ekmek almaya şeye mi gidiyorlar? Şurada ekmek var.
Nere?
Sizin sütçünün olduğu yer. Ben de aldım süt. Yoğurt yaptım.
Mustafa'nın orada.
He he.
Şu şey, süt satan ne o çocuk? Hamza.
He. O gün ısmarlamıştık. Haydar abi, Haydar abi. Ben de Haydar'ı dışarıda sandım. Baktım şey. Dün değil evvelsi gündü. Sağ olsun getirdi. Akşam yaptım. Sahurda da koydum dolaba.
Ha.
Çoluk çocuk.
Yok ben kaynattım, yoğurt yaptım hepsini. Şey telefonla konuşması var. Mecbur ne yapacağız? Şeysinden herhalde kardeşin başka biri var onunla. Yeğen.
Kardeşi gelinleri, gelin öğretmen, kocası subay herhalde.
Ha, bilmiyorum o kadar.
Ondan sonra
O rutinleri sana sormak <laughs> lazım.
ha, onlar da Kastamonulu ya.
Aha.
Biz de Çankırılıyız ya. Hemşeri gibi olduk.
Yok.
Konuşkan gelin.
Hemşeri dedin aynı toprak.
İşte Haydar bizim oralıydı. Rahmetli oldu Tülay'ın kocası.
Ha.
Bazen ben ona sen Haydar'ın emanetisin, sen bizim gelinimizsin diyorum da Tülay'ın gözleri doluyor.
Ha, yazık.
Abla seni yoruyor mu diyor. Aa yorar mısın? Sen bizim gelinimizsin, sen emanetsin bize diyorum ona. Hoşuna gidiyor. Ay birinin beni düşünmesi ne güzel diyor. Hepimiz birbirimizi düşüneceğiz.
Mecbur.
Rabbim bana ne iyi münasip görüp veriyorsa eşime, dostuma, akrabama da aynısını versin.
Amin. Öyle.
Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi. Göremedik şimdi
Geziyoruz.
Evet,
dedim. Göremedik soğuk. Ancak iş yapıyorlar.
evet.
Belki dedim erken çıkacağız.
Biz de dün sabah geldik. Ben yarın akşam ineceğim. Gideceğim.
Ha şeye sen mecbur iş.
Bir daha gelmiyor mu?
Tabii izinlerim var, geleceğim.
Gidip geleceksin de.
Bayramda sıkıntı, eksiğimiz var.
Hadi canın sağ olsun gelirsin.
Olsun.
Ev senin canın ne zaman isterse gel.
Görüşemezsek hayırlı bayramlar.
Güle güle canım. Hadi yolunuz açık olsun. Burası sıcak senin.
Evet ya. Ne bu tarafı şey. Polis orada bir şey var.
Yavaş gidiyor.
Orada bir şey var. Yok yok duruyor. Işık yanıyor orada. Orada bir olay var.
Doğrudur.
Bu videoyu
Hırsız çok.
görme de görmüyorum. Dur bakayım.
Ay kulaklarım bile üşüyor mu?
Yok yok soğuk veya dışarı çıktım soğuk. Bir de artist gibi giymişim. Altımda şey var da kısa.
Atlet var mı?
Hepsi var. Üç parça var.
İyi bari. Kız sen ne diyorsun bak benim atlet var, şu bluz var, şu var, şu var.
Ama sen niyetlisin.
Kız niye çok üşüyorum ben?
Ama niyetlisin sen. Normal. Orada bir şey olmuş.
Hızlı.
Oraya nasıl gidelim?
Uzak kız.
Uzak gidemeyiz oraya.
Aa, araba da durdu gitmiyor.
Bir şey olmuş orada. Ne olmuş şurada soralım. Yürü gidek biraz.
Gel hızlanalım o zaman.
Hadi bakalım.
Ay işte hasta git.
Meraklıyız ya.
Aa, onlar da gidiyor.
Gitti ama araba. Şu şeylere soralım neymiş diye. Polis oralarda bir şey yapıyor.
Gitmeyelim değil mi?
He. Bir gezi var orada. Çöpe de bakmayın.
Şuraya da çöpü koyuyorlar. Çok iğrenç.
Evet kediler şeyler köpekler dağıtıyor.
Hep şey. Neydi?
Dur şu gelenler kim ya?
Çocuk bezleri.
Çocuklar mı onlar?
Bak
Şeyin çocukları olabilir. Fatoş'un oğlu olabilir. Fatma'nın gidelim. Fatoş ya kadın bayanız.
Aa, şey olabilir. Şeyin geliniyle oldu. Aynur'un. Dur soralım onlara.
Ha, bir şey bir şey varmış. Gelin değil.
Benim gibi bilmiyor ki. Öğreniyor.
O gidemez o da düşer vallahi.
Kocası. Karı koca ikisi birse giderler de.
Ha şeyle beraber.
Kim bu?
Yok yok. Aynur'un yeğeniyle.
Ha, onlar da mı gelmiş?
Alper'le şey. Ha.
Soralım soralım.
Sen sor. Bir de öbür Fatoş'un oğlu. Ne olmuş orada diye sorsana.
Çocuklar, polis arabası niye geçiyordu orada? Aa, görmediniz mi? Tamam, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Oo, kocaman oldum vallahi. Ya olsun. Sen nasılsın?
Saçları kestin ya tanımaz hale geldi.
Onun için tanıyamadım açıkçası. Ha?
Artık
Annenle babanla şimdi çıktı gittiler. Gördük mü? Tamam. Oldu.
oldu çocuklar.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Şurada birinin bahçesini, o yankilerin bahçesini burayı mı yapıyordu? Birisi
Öbür tarafı yapıyordu.
bahçe çimleri kesiyordu dün.
Evet evet.
Dün ben kestim ya. Bir gün yok, dün değil.
Baksana bu kar topu değil mi?
Ha, ne bileyim ben.
Yabani kar topu, evet.
Yabani.
Hı hı. Yani aşılısı böyle daha iri iri oluyor.
Ha.
Yabanisi.
Kışın açan mı? Kartopu dediğiniz.
Dutlara bak. Ha ha, bu mevsim açıyor bahar. Aa, dutları bu sene vermiş. Geçen sene çok üzülüyordu.
Vermiş mi?
He.
Kurt yemezse iyi.
Dolu dolu.
Geçen sene kurt var dedi.
Niye biliyor musun? Şey, kurt dediği de ne böceği? İpek böceği işte, o kurtlar yedi hep dutun yaprağını.
İpek böceği. Toplasaydı bir şey, ipek şeysi yapsaydı.
Ama onun işte usulünü bilmek lazım.
Evet.
Bilmeden olmaz.
Kapat.
Ay cüzdanım da yok.
Bugünlük bu kadar yeterli herhalde.